Ee, Konya Ovası Kalkınma Projesi Başkanlığı tarafından e, geçtiğimiz aylarda e, Cacabey Gençlik Merkezimizdeki yapmış olduğumuz projeyle birlikte Kalkınma Ajansı'ndan bir destek aldık. Bu desteğin ana başlığı KOP Hayal Kütüphanesi Kırşehir'de yaşatılıyor e, ve kısa süre içerisinde e, çocuklarımızın geldiklerinde keyif alabilecekleri, geldiklerinde uzun süre bu mekanlarda kaldıklarında sıkılmayacakları, hakikaten hayal edebilecekleri bir mekan haline getirmeyi planladık. E, görsellerle, kütüphanesiyle, e, robotik kodlama e, ve bunun gibi yeni dönemde yeni bilimin çağına yetişecek şekilde çocuklarımızı en iyi şekilde hazırlamak üzerine planlandı. İnşallah yaş grupları olarak da altı on üç yaş gruplarında özellikle özel bir çalışma yapmak istiyoruz. Bu yaş gruplarında e, sadece çocuklarımızın yazıp gelip yazıp gelip gittiği değil, sürekliliğin, devamlılığın olduğu, yıllarca e, bu ve benzeri kişisel gelişimlerine, el becerilerine, yeteneklerine, robotik kodlama gibi çağın gerekliliğiyle ilgili melekelerin gelişmesini zamana yayarak sınıf usulünde devam etmek istiyoruz. Onun haricinde de burada sürekli okullarımızdan, diğer öğrencilerimizden hem kütüphanemizi kullanmak adına hem buradaki el becerilerini geliştirmek adına sürekli gençlik merkezimiz açık olacak. Bu kapsamda bize bu desteği sağlayan KOP Kalkınma Ajansı'na, Kırşehir Valimiz Sayın İbrahim Akın'a ve emeği geçen tüm personel kardeşlerimize de teşekkür ediyorum.
Onları başladık Sayın Valim. Üç haftadır e, arkadaşlarımızla beraber e, temel böyle hem el becerilerini geliştirecek hem bir e, böyle Lego gibi robotu kendileri sıfırdan bütün parçalarını birleştirerek yapıyorlar. E, takıldıkları yerlerde biz yardımcı oluyoruz. Çok da müdahale etmiyoruz. Tamamen kendileri yapsınlar.
Kendi hayaller
O, tabii kendileri ortaya koysunlar diye. E, çok müdahale etmeden e, mesela kitaptakinden biraz daha farklı bir şey çıkardılar şimdi. Yani o boynuzlar yoktu normalde.
KOP İdaresi Başkanlığımıza sunuldu. KOP İdaresi Başkanlığımızca da desteklenmeye değer görüldü ve e, bu projeye destek sağlandı. KOP İdaresi Başkanlığımızın destekleriyle de şimdi içerisinde bulunduğumuz e, KOP Hayal Kütüphanesi oluşturuldu. Tabii bu e, kütüphanenin oluşturulmasındaki maksat gençlerimizin hayal gücünün geliştirilmesi, nitelikli insan yetiştirilmesi, bunların e, bilgi ve becerilerinin e, geliştirilmesi ve ileride ülkemizin bilimde, sanayide, teknolojide ihtiyaç duyacağı e, insan kaynağının da temelinin oluşturulması esas maksadı. Burada gençlerimiz e, gelecekler, hem kitap okuyacaklar, hem buradaki oluşturulan e, imkanlarla kendi yaratıcılıklarını ortaya koyacakları, e, işte robotlar, robotik kodlamalar, filmler, animasyonlar, e, zeka oyunları e, oynamak suretiyle kendi hayal güçlerini de geliştirecekler e, ve gelecekte inanıyoruz ki e, ülkemiz bu gençlerimizin ellerinde daha da yükselecek. E, bu projenin desteklenmesindeki katkılarından dolayı e, biz de KOP İdaresi Başkanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Projenin hazırlanmasında ve uygulama sürecinde emeği geçen ve geçecek olan başta Gençlik Spor İl Müdürümüz olmak üzere bütün çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.